Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer Müsait arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'ta logoyu beğenimden çiz oynuyoruz. Nasıl arkadaşlar? Hemen anlatıyorum. Arkadaşlar şimdi ilk olarak şöyle. Mesela bakın şu profil resmini görüyorsunuz. Mesela Google diye mesela teknoloji diye falan oluyor. Teknoloji, ondan sonra sosyal medya falan bir sürü şey var. Mesela diyelim sosyal medya çıktı. YouTube resmi çizeceğiz. YouTube'un resmini çiziyoruz ve en iyi çizen, beyinden en iyi çizen, aklımızdan en iyi çizen kazanıyor. O şekilde. O zaman hemen oyunumuza ve videomuza geçelim. Şimdi ilk olarak şöyle hemen bir facecam'imizi, yani kameramızı her zaman gibi açalım. Evet, inşallah sıkıntı yaşamam. Hatta dur şöyle yapayım. Biraz şunu şuraya koyayım ve tamam. O zaman geçiyoruz. 3, 2, 1 ve oyunumuza geçiyoruz. Hadi bakalım. <clears throat> Evet, oyunumuza geçiyoruz. Evet. Umarım kayıt gitmez. Yani uzun zamandır video çekmek istiyorum ama Mobizen çoğu zaman kayıt yapmıyor. O yüzden yapamıyorum. Oh, YouTube! YouTube arkadaşlar, oyuna hemen girdim. YouTube çıktı. Aa! YouTube çıktı, bir saniye. Arkadaşlar YouTube çıktı. Ben YouTube'u çizmekte birinci numarayım. Şimdi ilk olarak şöyle yapıyorum. Yok, almadı. Böyle sile falan biliyoruz. Renkleri falan ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Ve şunu şöyle yapıyorum. Hayır. Ya <laughs> gerçekten ben YouTube resmini çiz. Lan ya hayır ya. 5 saniyede nasıl çizebilirim ki? Ya o. Gerçekten anlamıyorum arkadaşlar. 5 saniyede nasıl çizebilirim ki? Neyse, oyun herhalde geç girdiğimizden dolayı kaynaklanıyor. <clears throat> Evet. Lobiyi, hayır, lobiyi ışınlanmadık. Oy vereceğiz. Evet doğru. Oy vermedik. Evet, en iyi YouTube resmini en iyi çizen oy vereceğiz. Hadi bakalım. Benimki çok kötü. O adam güzel çizmiş. Ama ben YouTube resmini bayağı güzel çizerim. Ama maalesef sıkıntı şu. O da ben çizemedim çünkü zaman yoktu. Bu daha güzel benziyor. Evet. Oy vereceğiz yani. Oy vereceğiz, çizeceğiz. Benim resmim gözükecek birazdan. Muhtemelen. Burada benim resmim gözükebilir. Güzel çizmiş. Hakkını vereyim. <laughs> Yani güzel çizmiş bence arkadaşlar. Evet, bakalım ne olacak. Bekliyoruz.
Buna oy vermeyeceğim ama bu gerçekten daha güzel. Buna vereceğim. O biraz kötü. Bu arka plan böyle siyah falan. Ben siyah rengini de severim. O yüzden oyun buna. Evet. Bu daha güzel ya. Bu. Net yani bu. <clears throat> Yani <clears throat> evet öyle. Hadi ya. Kral belli. Kral yerini aldı ama. Yani kral muhtemelen arkadaşlar şu sol taraftaki kazanacak. Ben sol taraftaki kazanacak diye düşünüyorum. Evet. Final turu. Bakalım. Kimin kazandığı muhtemelen belli. Bence şu an kimin kazandığını biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bence tahmin %100 doğru çıkacak. Şu sağ taraftaki kazanacak bence. Ya biliyorum yani. <laughs> Evet neyse. Şova girmeyelim bence. Evet şimdi arada sırada internet kesilebiliyor. Onda bir şey yok arkadaşlar. Evet şöyle şu ekran gitsin. Abi adam çizmiş ya. Ama çizimi yani biraz kötü. Biraz sanki kötü gibi ama. Neyse. Evet. Bomb. Teknoloji. Teknoloji seçiyorum. Teknoloji, teknoloji. Bakalım kim kimi seçecek. Teknoloji diyorum. Yes! Teknoloji. Da bir kişi seçmiş. Ben seçmedim mi? Elma. iPhone. Yes! İşte iPhone çıktı. Yes, yes, yes. İşte bu. Bu arada video sponsor değildir, haberiniz olsun. Evet şimdi bunu çizemeyebilirim. Zorlanabilirim. Evet şimdi nasıl çizeceğim? Şöyle yaptım. Şöyle. Yok. <laughs> Ya bu ne ya? Çok kötü. Çizim yeteneğim yoktur. Şuradaki Aa dur lan dur dur dur. Çizim yeteneğimi ortaya çıkartacağım. Bence güzel diye düşünüyorum. Şimdi şöyle içini boyayalım. Bu arada tam tamına 100 saniyemiz var herhalde. Öyle biliyorum. <clears throat> Çok kötü yapıyorum. Neden böyleyim? Evet. Muhtemelen videoda hiçbir şey yapamayacağım diye düşünüyorum.
Hop. Şöyle yap. Bak bu güzel oldu işte. Dışa taşanları hemen şöyle sileceğim. Şöyle. Şunu şöyle boyarsın. Yes, tamam. Şimdi şöyle yaptım. Yok, olmadı. Şöyle şöyle. Hadi. Çok alttan yapıyorum. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hızlıca hızlıca yap yap yap. Yani. İçini boyamadım. İçine içine içine. Hayır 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 hayır. Hızlıca boy, hızlıca hızlıca hızlıca. Abi son anda boyadım. Ama çok kötü oldu. Acaba benden iyi çizen var mıdır arkadaşlar? Şu anda onu düşünüyorum. Oy vermeye başlayacağız şimdi. <clears throat> Acaba benden iyi çizen var mı? Yapamadım. Bak bana vermeyen net, bak bana vermeyen net hile yapıyordur. Yani hile yapanı düşünmüyorum ya bana karşı. Ama ben kazanamayacağım gibi düşünüyorum, biliyor musunuz? Bence ben kazanırım, vazgeçtim. Vazgeçtim arkadaşlar. Ben bence net ama net ama net kazanırım. Net kazanırım belli. Yok ya da kazanamam. Adamın yaptığına baksanız arkadaşlar. Bak bir buna bak, bir buna bak. Bu ne? Adam resmen Apple'ı resmen çizmiş yani. Çizmeyi bırak. Çizmek yanında ufacık bir şey kalır. iPhone logosunu çok ben muhtemelen arkadaşlar ikinci olacağım. Hislerim ikinci olacağımı söylüyor. İkinci olacağım. Adama veririm yani. Adama veririm. Ve kazanan <clears throat> o adam değilse, evet. <laughs> İkinci aldım. Yani birinci olmadım ama ikinci oldum yani. Güzel bence. Güzel bir performans. Evet, bence güzel performans verdiğimi düşünüyorum. Yani bakın. Bakın şu, bak bu adamınki, bu da benimki. Benimki iyi diye kalıyor. Adamınki böyle havalı falan filan sallanıyor. Benim yüzüm çok kötü oldu bu.
Çok kötü. Yüzümü öyle yapınca Keloğlan'a benziyorum, evet. Teknoloji, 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 hadi hadi teknoloji seçilsin. Düşünsene bir daha YouTube çıkıyormuş, ne güzel olurdu. <laughs> Gerçi de YouTube çıkıyormuş. Şey, video çok izlenir ha. Zeka mı çıktı? Ne? Intel'e zeka mı diyorsun? Intel'e abi zeka diyor ya. Ne alaka Intel'e zeka demek? Bak bunu yapmam lazım. Odaklanıyorum. İ şöyle Intel. Intel yazdım. Dur. Şu L birazcık kötü duruyor. Şu E de. Bu arada yine diyorum, bu video sponsor değildir. Haberiniz olsun. Ben şu E'yi güzel çizmeden muhtemelen bu çizim hiçbir şey olmayacak. Yine kasıyor bak. Şu kasma olayı gerçekten beni çok sinir ediyor. Evet. Aa! Çıldıracağım, çıldıracağım. İn ya hayır. En başta yazacağız, yapacak bir şey yok. En baştan. Sil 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 sil. Sil. Tamam. Intel. Intel. Hop. Şöyle. Şöyle bir şey. Evet. Bence güzel oldu. Evet. Bence benden iyi yapan yoktur yani. Bundan iyisi var mı ya? Bak bundan iyisi yoktur yani. Ola da bilir ama. Ama muhtemelen arkadaşlar ben ikinci olacağım. İkinci olmaz. İkinci diyorum. Muhtemelen arkadaşlar ben birinci olacağım. Eğer birinci olmazsam gerçekten oyunda bir haksızlık yapılıyor denilir yani. Ne diyeyim? Evet öyle bence.
Benimki bak, beni seçmeyen net arkadaşlar ya da hile yapıyordur. Benimki bak, benimki. Ah tamam, benimkini seçtiler. Benimkini seçtiğiniz için teşekkür ederim. Konuşamadım ya. Abi sen yeni marka çıkarmışsın. Uf, tek ne ya? Yeni marka çıkarmış adam. Ama güzel yani. Güzel yapmış. Uğraşmış en azından yani. Diğeri gibi boş bırakmamış. En azından uğraşmış da. Bu. Bu. Net mavi olan. Yani net sağdaki. İkinci tur, evet. Benimki net, benimki bak. Bana vermeyen net hile yapıyordur. Ve ben bu arada net ikinci olacağım. İkinci diyorum. Net <laughs> birinci olacağım. Birinci olmazsam kesinlikle bana hile yapıyorlardır. Öyle yani. Beni seçmeyen hile yapıyordur. Kesinlikle ben birinci olmam gerekiyor. Benim kesinlikle birinci olmam gerekiyor ve ben bunu niye bu kadar tekrar aldım? Evet. Evet. Herkes beni seçti. Geliyor. Hadi bakalım. Kim kim? Beni seçmeyen net hile. Beni seç. Adam da çok. Hadi kazanayım. <laughs> Yes! Yes lan, birinci olduk. Ama yani güzel de çizdim yani. Yani güzel çizmedim diyen de kıskanıyordur. Evet şimdi. Şu ekran bir gitsin. Git. Git. Evet. Bu ikinci, ben de birinciyim. Evet arkadaşlar, bence baya ben yani yaparken, oyunu oynarken baya eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Ama görüşürüz demeden önce zaten klasik soru. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bunları yaparsanız hem beni çok mutlu edersiniz hem de ailemize katılmış olursunuz. O zaman görüşürüz.